Saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Bu vesileyle afiyet olsun diyorum. Evet, değerli basın mensupları. Balıkesir'imizin tüm dinamikleriyle istişare ederek ortak aklı ön planda tutan bir anlayışla hareket edeceğimi buradan sizler aracılığıyla paylaşmak istiyorum. Her zaman vatandaşlarımızın yanında olmaya çalışacağız. Gelecek nesillere daha güzel bir Balıkesir bırakmak için de el birliğiyle tüm mesai arkadaşlarımızla birlikte de gayret sarf edeceğiz. Kısacası Balıkesir valisi olarak atandığım bu şehre adanmış olarak hizmet etmek benim temel gayem olacak. Bunları malumunuz ilk göreve başladığım günde kamuoyuyla paylaşmıştım. İşte o günden bugüne ilimiz ve ilçelerimiz, kurumlarımızı hızlı bir şekilde ziyaret ederek daha yakinen tanıma fırsatı bulmaya çalışıyoruz. Bu ziyaretlerimizi de gerçekleştiriyoruz. Evet, değerli arkadaşlar, gerçekten Balıkesir çok güzel bir şehir. Çok güzel insanların yaşadığı bir şehir Balıkesir. Coğrafi özellikleri, bereketli tarım toprakları, zengin yeraltı kaynakları, hani derler ya, havasıyla, suyuyla belki hiçbir yerde bulunamayacak çok güzel özelliklere sahip. Hepimizin aslında hayatında vardır. Kendi yaşadığımız, kendi bulunduğumuz coğrafyaların biz çok kıymetini bilemeyiz. Hani ben de Düzceliyim. Hani bazen gidiyorum, kendi ilimin bile birçok yönlerini yeni yeni tanımaya çalışıyorum. Hani biraz körlük mü oluşuyor diyelim. Biraz da o coğrafyada işte geleneksel alışkanlıklardan mı diyelim. Ama dışarıdan gelenlerin bakış açısı ve gözlemi çok farklı oluyor. İnanın atandığım ilk günden beri onlarca aldığım tebrik telefonlarında birçoğunun burada ama yazdığının olduğunu, ama işte burayla ilgili işte farklı çok güzel duygularını ifade eden paylaşımları hep duydum, hep benimle paylaştılar. İnsanlar bulunduğu yerin bazen çok kıymetini bilmeyebiliyor. Ben de şahsen bunu kendi memleketim için söyleyebilirim. Ama dışarıdan gelen birisi bunu çok daha iyi anlıyor. Ben de onu burada fark ediyorum. Onun için diyorum ki bu şehir gerçekten nadide bir şehir, güzel bir şehir. Hani bölge olarak Körfez ve Marmara bölgeleriyle tüm güzelliklerini bir arada yaşayan ve uyumla da yaşatan bir şehir olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Evet, Aynı zamanda Balıkesir'imiz hani bu yıl yüzüncü yılını kutladığımız Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ve hani yüz yıl diye ifade ettiğimiz Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına adım atacağımız bu günlerde de kendi içerisinde çok ciddi fırsatları barındıran bir şehir olduğunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Evet, güçlü tarım ve hayvancılık potansiyeli, hani diyoruz ya Balıkesir Türkiye'yi doyuran bir şehir. Aslında bırakın Türkiye'yi, bana sorarsanız yapılacak projelerle, önümüzdeki süreçte atılacak adımlarla Avrupa'yı ve dünyayı doyuracak bir şehir olma e, iddiasında olabilecek bir şehir olduğunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Diğer yandan termal kaynakları. Önümüzdeki dönemde sadece bu zamana kadar kaplıca turizminde ön planda olan termal kaynaklarımızın önümüzdeki süreçte tarımda, turizmde daha ön plana çıkacağını burada özellikle söylemek istiyorum. En güçlü potansiyelimiz olan malumunuz turizm, bizim iç turizmde en önemli merkezlerden birisi. İnşallah bu konuda da önümüzdeki süreçte yapacağımız çalışmalarla, çalıştaylarla, çalıştaylarla da turizmi daha ileriye taşıma, hizmet kalitesini ve standardını daha yükseltme noktasında da el birliğiyle bir gayretimiz olacak. Diğer yandan çok önemli fırsat olarak gördüğümüz Balıkesir'imizin tabii ki sanayi. Başta Balıkesir O S B'miz olmak üzere ilçelerimizde bulunan yedi tane O S B'miz bizim yine en güçlü yanlarımızdan birisi. Değerli arkadaşlar, şu an bizim O S B'lerimizde Balıkesir Merkez O S B'de on yedi bin beş yüz civarında istihdam var. Yeni genişleme alanlarımız, yeni taleplerle beraber inanın bu önümüzdeki birkaç yıl içerisinde, çünkü ciddi talepler var, yirmi binleri, yirmi beş binleri, otuz binleri bulacağına biz inanıyoruz. Diğer yandan ilçelerimizdeki O S B'leri gidince geziyorum. Oralarda da ciddi bir talep var. Aynı şekilde O S B'lerimizde de bu noktada hani ciddi bir, e, önümüzdeki süreçte yapılacak planlamalarla bu konuda da istihdama, üretime çok ciddi şekilde katkı sağlayacak bir şehir olacak burası. Özellikle ifade etmem gerekirse hepinizin bildiği Gönen'de kurulacak olan ihtisas tarım O S B, termal e, tarım, e, bu da Sera O S B, bu da çok ciddi bir şekilde e, Tarım Bakanlığı'nın vizyon projelerinden birisi. Önümüzdeki süreçte bunun da ilimize çok ciddi katma değer katkısı olacağını burada özellikle ifade etmek istiyorum. Evet, değerli arkadaşlar, kısacası Balıkesir yeni fırsatlar şehri diyorum ben. Önümüzdeki dönemde de bu fırsatları, e, yakalama adına da inşallah hep birlikte gayret içerisinde olacağız. Evet, kıymetli basın mensupları.
Bizler her zaman biraz önce de ifade ettiğim gibi basınımızla iletişimimiz her zaman güçlü oldu. İnşallah burada da aynı e, güçlü iletişimimizin devam edeceğini burada ifade edeyim. Özellikle tabii ki burada önemli olan kamuoyunu doğru bilgilendirme. Yani bu konuda da bizlerin şeffaf olacağını sizlere e, ifade etmek istiyorum. Yani yeter ki ilimizin imajına ve güzel görünümüne katkı sağlayacak her türlü paylaşım da bizler hep beraber sizlerle birlikte olacağız. İl yönetimi olarak biz burada başta şahsım olmak üzere kurumlarımızla hani açık olacağız. Bunu da sizler aracılığıyla kamuoyuna paylaşmak isterim. Evet, değerli arkadaşlar, bugün hani toplantımız sizlerle hem tanışma hem belli konuları paylaşma, bir istişarenin yanında biraz da özelde açıkçası ilimizin huzuru ve güvenliği için neler e, yaptığımızı ve yapacağımızı da paylaşmak istiyorum. İşte onun için başta jandarma komutanımızı, emniyet müdürümüzü de davet ederek sizlerle toplumumuzun huzuru ve güveni adına önümüzdeki süreçte atacağımız adımları da kısaca paylaşmak istiyorum. Evet, değerli arkadaşlar, biz iki aydır ilimizin ve ilçelerimizin genel görünümünü ve suçla mücadelesinin resmini çıkartmaya çalıştık. Burada suç ve suçlular ile mücadelede beş tane önceliğimiz var. Tabii ki her zaman olduğu gibi bizimle, bizim de birinci mücadelemiz terörle ve teröristle mücadele. Bunun yanında organize suç örgütleri, çete ve mafya tipi suç grupları ile mücadele yine önceliklerimiz arasında. Yine gençlerimizi ve vatandaşlarımızı çağın en büyük illeti olarak gördüğümüz uyuşturucudan koruma adına yapacağımız hani yine topyekün bir mücadele. Diğer yandan yine bölgemizin en önemli sıkıntılı konulardan birisi olarak hepinizin malumu düzensiz göçle mücadele. Tabii ki en önemlisi toplumumuzun huzuru ve güveni. Gece gündüz yirmi dört saat vatandaşımızın huzurlu bir şekilde bu şehirde yaşaması için de asayiş suçları ile mücadele. Diğer yandan tabii ki yine aynı zamanda trafik kazalarının azaltılması ile ilgili yapacağımız çalışma. Şimdi bu ana başlıklar bizim temel öncelikli hedeflerimiz olacak arkadaşlar.
Takdir edeceğiniz gibi değerli arkadaşlar, terör olayları ülkemizin maalesef elli yıldır gündemini meşgul eden konuların başında geliyor. Bu alanda yapılan çalışmaların kamuoyuna yansıması hem bizleri hem de sizler açısından önem arz ediyor. Burada ilimizdeki mevcut hassasiyetin aynı duyarlılıkla devam edeceğini de ifade etmek istiyorum. İkinci ana gündemimiz olarak sizler aracılığıyla açıkça ifade etmek istiyorum ki organize suç örgütleri, yani işte böyle mafyatik yapılar dediğimiz çetelere ilimizde asla ve asla taviz vermeyeceğiz. Suç gruplarının hiçbir vatandaşımızı rahatsız etmesine fırsat tanımayacağız. İnsanımızın alın terini, çalışmasını kene gibi emeğine yapışarak sömürmeye çalışan bu gruplar, hani derler ya, sürekli enselerinde olacağız, takibimizde olacak ve onlara da kesinlikle nefes aldırmayacağımızı özellikle ifade edeyim. Sayın Cumhurbaşkanımızın, İçişleri Bakanımızın bu konudaki hassasiyetini ilimizde sürdürdüğümüz somut çalışmalarla da inşallah göreceksiniz. Bu konuda basınımız ile ilimizin her türlü sakinlerinin, sivil toplum kuruluşlarının her türlü duyumu ve rahatsızlığını bizimle, ilgili güvenlik birimle paylaşmalarını da çok önemsiyoruz. Bu konuda da sizlerin de desteğine ihtiyacımız var. Vatandaşımızın korku yaşayarak güvenlik güçlerimize veya adliye teşkilatlarımıza bilgi vermelerinin engellenmesine de asla izin vermeyeceğiz. Evet, değerli arkadaşlar, yaklaşık işte sözlerime başlarken de ifade ettiğim gibi iki aydır göreve başlamamızdan bu yana bize aksettirilen en önemli şikayet konusu maalesef uyuşturucu ve uyarıcı maddeler konusuydu. Narkotik suçlarla suçlara yönelik çok şiddetli bir mücadele ortaya koyuyoruz, koyacağız. Zannediyorum iki aylık süreçte, sürede bu konudaki gayretimizi işte sizlere zaman zaman basınla da paylaşıyoruz. Gün geçmiyor. Her gün farklı ilçelerimizde yaptığımız operasyonlarla gerek hani torbacılar dahi e, tabir ettiğimiz satıcılar, bu işin ticareti yapanlar da ve kullanıcı, kullanıcılarına yönelik de yaptığımız sizlerle paylaşımlar da e, sizler de fark ediyorsunuz, dikkatinizi çekiyor. İnşallah bunlarla da Mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Hızla projeli çalışmalara ağırlık verdik ve en önemli yakalamaları da gerçekleştirdik. Ee, bunların da şunu özellikle ifade edeyim, önemli bir kısmı da tutuklanıyor. Yani burada önemli olan bunların tutuklanma süreci. O konuda da arkadaşlarımız hazırladıkları dosyalar, olay yerindeki deliller ve incelemeler, bu konudaki takipler, hani derler ya, dosyalarımızı dolu dolu yapıp savcılarımıza teslim ediyoruz ve büyük bir oranda da bunlar tutuklanıyor. Merkezde, Bandırma'da, Edremit'te, Ayvalık'ta narkotik birimlerimizde çalışan personel sayımızı arttırdık. Hani az önce ifade ettim. Haritalar çıkarttık. Tüm ilçelerimizin risk unsurlarını, hangi ilçelerimizde hangi konulara daha ağırlık vermemizle alakalı çalışmalarımızı yaptık ve özellikle uyuşturucu ile mücadele noktasında ifade ettiğim gibi Bandırma'da, Edremit'te, Ayvalık bölgemizde personel sayımızı e, arttırarak, iki katından fazla arttırarak burada mücadelemizi daha kararlı bir şekilde sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlar, vatandaşımızı rahatlatacağız. Bizlere güvenin. Sizlerden de bu konuda açıkça destek bekliyor ve bu mücadelemizde birlikte inşallah hep beraber hareket edeceğimize ben inanıyorum. Evet, bölgemizin yine en önemli sorunlarından birisi biliyorsunuz düzensiz göç olayı. Bu konuda da ilimize geliş ve geçişini sağlayan, özellikle organizatörler diyorum altını çizerek, organizatörlerle ilgili bizim önceliğimiz bunları ele geçirmek. Bu konuda da hani umut yolculuğuna çıkmış bu gariban insanların üzerinden kazanç temin eden organizatörlerin de üzerine gidiyor, gidiyoruz ve şu ana kadar biz iki aylık süre için söylüyorum iki bin üç yüz otuz dokuz düzensiz göçmen biz yakaladık. Burada başta sahil güvenliğimiz, emniyetimize, jandarmamıza da teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda doksan beş organizatör yakaladık ve bunlardan da şu ana kadar ellisi tutuklandı. Yani bunda da aynı şekilde narkotik suçlarda olduğu gibi dosyalarımızı da sağlam tutup mümkün mertebe bu organizatörlerin de tutuklanmasına yönelik, e, yoğun bir gayret içerisinde olacağız. Bu da bizim en önemli hassasiyetle üzerinde durduğumuz konu. Evet değerli arkadaşlar, yine gözlemlediğimiz vatandaşlarımızın ve sizlerin şikayetine konu olan bir diğer önemli husus da trafik durumumuz arkadaşlar. Bu konuda da şunu ifade edeyim. Değerli arkadaşlar, tescilli araç sayısı ilimizde altı yüz bine yakın.
Yollarımızın durumu işte malum. Bu hususta denetleme, nezaret etme, araçlı veya yaya personel görevlendirmemiz, yine aynı şekilde tüm sinyalizasyon sistemimizi de gözden geçiriyoruz. İlave yapacağımız çalışmalarla önümüzdeki dönem ihtiyaç durumuna göre de bu konuda da belli adımlar atacağımızı ifade edeyim. Evet, bu husus tabii ki başta basın mensuplarımız, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşları ile kamu kurum paydaşlarımızla e, görüşüp yine bu konuda da trafikle ilgili aksayan hususları da yine e, gündemimizde tutacağımızı ifade edeyim. Değerli arkadaşlar, ilimizde asayiş suçları ile ilgili son derece bu konuya da önem veriyoruz. Bu konuda suç türleri ve suçlu profilini analiz ettik. Yoğunlaşan mahallelerimizi hem de türlerini değerlendiriyoruz. Genel olarak ilimiz asayiş suçları açısından, hani şunu ifade edeyim, ülke ortalamasının aşağında olumlu bir seyir seyrediyor. Ama biz bunu yeterli bulmuyoruz. Bu konuda da gerek suç sayısını her geçen gün daha aşağı seviyelere düşürmeye inşallah gayret edeceğiz. Bununla ilgili geçtiğimiz haftalarda yine kaymakamlarımızla, kurumlarımızla, bu işin paydaşlarıyla değerlendirmeler yaptık. Geriye dönük dokuz aylık verileri analiz ettik. Yine bununla ilgili geriye dönük iki yıllık mukayeseli değerlendirmeleri yaptık. İnşallah onun olumlu sonuçlar almaya başladığımız ve bunu arttırarak da devam edeceğimizi sizlere aracılığıyla paylaşmak istiyorum. Evet, okullarımız açıldı. Gerek orta öğretim okullarımız, üniversitelerimiz faaliyete geçti. Eğitim öğretim döneminin başında kaymakamlarımızla, yine asayiş birimi arkadaşlarımızla toplantılar yaptık. Tüm okullarımızı gözden geçirdik. Her okulumuzla ilgili okulumuzun başta çevresi ve etrafında arkadaşlarımızla oluşturduğumuz denetim ekipleri marifetiyle çocuklarımızın huzurlu ve güvenli bir şekilde eğitimini, öğretimini almaları noktasında okullarımızın çevreleriyle ilgili çalışmalar yaptık. Her okulumuzdan sorumlu değil mi bir tane polis arkadaşımız var. Hatta bazı bazı okullarımızda da bizim görevlendirdiğimiz riski yüksek olarak gördüğümüz birkaç okulumuzda da polis de görevlendirdik. Yani kısacası Burada yavrularımızı rahatsız edecek okullarımızın etrafında hiçbir şeye asla müsaade etmeyeceğiz. O konuda Sayın Bakanımızın da talimatı var. Okul etrafındaki esnaflarımızla yine güvenlik güçlerimiz, polislerimiz gezecek, jandarmamız gezecek. Oradaki esnaflarımızla da tanışacaklar. Onların da bu konudaki destekleri bizler için önemli. Yani bu konuyla alakalı da bizler, bizler kararlı bir şekilde huzuru ve güveni sağlama adına mücadelemizi sürdüreceğiz. Güvenlik birimlerimiz bizim son beş yıllık, yıllık ve dört aylık suç analizlerini yaparak suçun nedenleri, suçun işlendiği yer ve zaman, suçlu profilleriyle mağdur profillerini inceledi arkadaşlarımız. Hani dedim ya, bu konuyla ilgili yoğun arkadaşlarımız bir analiz çalışması yaptı. Böylece kamu kuruluşları, basın mensuplarımız, S T K'lar ve vatandaşlarımızın desteğiyle suçların azaltılması ve önlenmesini sağlayacak tedbirleri de inşallah hep beraber alacağız. Evet, diğer en önemli husus kamuoyunun da zaman zaman gündeme geldiği bu özellikle aile içi şiddet olayı da bizim üzerinde hassasiyetle duracağımız, yine çocuk suçluluğunun, e, önlenmesiyle alakalı, e, üzerinde duracağımız hususların başında geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz İçişleri Bakanlığımızın bu konuyla ilgili çok güzel projeleri var. Bizler de bu projelerin sahada etkin bir şekilde uygulanması adına özellikle kadın acil destek dediğimiz KADES uygulamasının yaygınlaştırılması ve bu konuda farkındalığın ak-, a-, e, arttırılması adına da bizim, e, bayanlara, kadın vatandaşlarımızı bilgilendirme yaptık. Bu konuda da, e, şu ana kadar bizim iki bin dokuz yüz yirmi yedi vatandaşımızın telefonuna da KADES uygulamasını indirttirdik. Aynı şekilde bunu her ay biz takip edeceğiz. Tüm hanımlara, bayanlara mümkün mertebe isteyen herkesin telefonuna bu uygulamasının indirilmesine yönelik de gayretimiz olacak arkadaşlar. Netice olarak arkadaşlar, bizler ilk belirlemelerimizi yapıp suç ve suçlu ile mücadelede önceliklerimizi ve tedbirlerimizi belirledik. Belirlediğimiz yoğun çalışma takvimi ile hızlı bir şekilde aksiyon alıp çalışmalarımızı sahada etkin bir şekilde sürdüreceğiz arkadaşlar. Bizden önce yapılan başarılı çalışmaların artarak devam ettireceğiz.
Siz kıymetli basın mensuplarımızın aracılığıyla neticeleri hızlı ve güvenilir bir şekilde de Balıkesir kamuoyuyla da paylaşacağız. Bu konuda arkadaşlara da talimat verdik. Yani yaptığımız bu operasyonları, yaptığımız bu faaliyetleri sizler de, sizlerin de zaten valilik sitesinde de yayınlıyoruz hemen. Yani o konuda sıcağı sıcağına e, kurumlarımız da yayınlayacak ve sizlerle de paylaşmış olacağız. Yani işbirliğimiz ve samimi yaklaşımlarımızdan dolayı her birinize ben özellikle teşekkür etmek istiyorum. Fedakarca yürüttüğümüz çalışmalarda bizlerin Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Evet, değerli arkadaşlar, tekrar ben sizlere böyle e, bizim davetimize icabet ettiğiniz için tekrar e, teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Evet. Evet, sorusu olan varsa, şu an tabii ki her birinizin işi vardı. Vallahi hepinizi buraya topladık. Yani şu an Balıkesir'de bir şey olsa
Uygulamasının e, savcılıkla veya adli bir boyutu yok. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün risk altındaki tüm kadınlarımıza, bayanlarımıza yönelik gerçekleştirdiği bir aplikasyon, internet tabanlı. Bunu biz yaygın bir şekilde ülke genelinde yapmaya çalışıyoruz. E, hiçbir makama, merciye bildirimde bulunmaksızın arkadaşlarımızın yönlendirmesiyle, kendi iradesiyle indirebilirsiniz.
kendi iradesiyle yani. Tamam, uygulamayı indirin bana derse indiriyoruz.
Evet.
Sayın Valim, Sayın Jandarma Komutanım, Sayın Emniyet Müdürüm, Balıkesir'imize hoş geldiniz. On numaralı şehirde görevinizde hayırlı uğurlu olmasını başarılar diliyoruz. Balıkesir gerçekten e, Türkiye'nin, Sayın Valim sözlerinin başında e, özetledi. Ben de sık sık telaffuz ettiğim, kullandığım bir şeydir. Balıkesir on numaralı şehir, Türkiye'nin kıskanılacak bir şehri ve Balıkesirler olarak ne yazık ki biz bazen bunun farkında olmayabiliyoruz. Bugün bizleri burada e, basın yönünden de Balıkesir Türkiye'nin e, plakası gibi on numara bir şehir. Sayısal bakımdan baktığımızda da Türkiye'nin zirvesinde yer alan bir şehir. Bugün Balıkesir'de e, İvrindi, İvrindi'de var pardon özür diliyorum, Kepsut, Marmara Adası ve Balya dışında diğer ilçelerimizin hemen hepsinde e, yazılı olarak gazetelerimiz çıkmakta ve yine il genelinde de yüz on dört tane herhalde basın ilan kurumuna kayıtlı internet sitesi ve gazetemiz var. Bu sayı Balıkesir için gerçekten e, fazla. Bunun kalitesini de artırmak için hep birlikte mücadele edeceğiz inşallah.
Ben burada bu nezih ortamda Balıkesir'in ilçelerinden, Mar- e, Körfez'den, Marmara'dan, merkezi, Balıkesir'i, bütün şehri kahvaltıda buluşturan Sayın Valimize huzurlarınızda şahsım, Türkiye'nin en eski meslek örgütünün başkanı olarak da teşekkür ediyorum. Ve tekrar Sayın Valimize, Sayın Komutanımıza, Sayın Emniyet Müdürümüze Balıkesir'de hayırlı hizmetlere imza atacaklarına inanıyorum. Balıkesir basınının da yapacakları her çalışmada onlarla birlikte en ön safta yer alacağını söylemek istiyorum. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, değerli arkadaşlar, tekrar teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı işler diliyoruz.